Merhaba arkadaşlar. Ben Veli Avcı. Bugün ilginç bir video çekeceğiz YouTube kanalımız için. Bugün kestane. Uzun süredir görmediğim, yıllarca görmediğim kestane çok büyük mutasyon geçirmiş. Çok büyük. Şimdi büyüklüğünü anlamak için arkadaşlar birinizin telefonunu şöyle bir alabilir miyim?
Ben yakaladım ben.
Şöyle bir telefon alalım. Arkadaşlar bu normal telefon. Bakın bir telefon büyüklüğünde, büyüklüğünü göstermek açısından ilk defa bu kadar büyük bir kestane gördüm.
Aa, üstte gözü var.
Şimdi bunun ilginç tarafını az sonra, teşekkür ederim. Bakın burada da kalede ziyaretçilerimiz var. Onlar da resim çekiyorlar. Hepsi resim alıyor.
Yakalayan kişi olarak göstersene beni.
Siz mi yakaladınız hanımefendi bunu?
Ben yakaladım, evet, çok kolay.
Nasıl yakaladınız hanımefendi bunu?
Şöyle şu saçımda gördüğünüz iki tane yuvarlak var ya, ona böyle taktım.
Hı?
Az önce de bir tane takmıştım. Onu da yedi bu çocuk. Şu yedi.
Kim yedi? Bu mu yedi?
Şu sen yedi. Tadı nasıldı canım?
Tadı güzeldi.
Tuzluydu değil mi?
Evet.
Bir
Çiğ mi yedin?
Çiğ yedim.
hafta yemek vermeyin buna. Aç, acıkmaz.
Kadriye Hanım nasıl yakaladınız? Bir daha tarif eder misiniz? Ben anlamadım ya.
Bakın ben tam yakalıyordum. Bu abi kafama vurdu, aldı benden. <laughs> Koştu getirdi, evet.
<laughs> Öyle mi oldu? Şimdi kalede ziyaretçilerimiz var.
<laughs>
Saçınızdaki tokalarla mı yakaladınız bunu?
Aynen.
Allah Allah.
Şey zannediyor, kardeşleri falan zannediyor. Geliyor yapışıyor.
Ha, saçınız siyah olunca.
Aynen.
Arkadaşlar bakın öyle diyor hanımefendi Kadriye Hanım. Şimdi öyle yakalanmış. Büyük kestane. Şimdi biraz sonra bu kestanenin nasıl...
Bakın bütün oklar beni gösteriyor.
Evet.
Hepsiyle diyor bu abla yakaladı beni. Allah razı olsun diyor.
Vallahi suçlu bu mu diyor. Şu oklar sizi gösteriyor bak.
Bakın.
Şimdi arkadaşlar kestane nasıl yenirle ilgili videomuza devam edeceğiz.
Ben değil mi?
Az sonra.
Öldürmeyelim. Yine serbest bırakalım. Şimdi atacağım suya. <laughs> Abi orada konuşuyor.
Ne bu hocam?
<laughs> Kestane, deniz
Hocam bu ne?
Deniz kestanesi.
kestanesi bu. Deniz kestanesi. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ben yakaladım.
Bunu ben de dün akşam bir YouTube videosunda izlemiştim. Ben yani sahil yöresinde yaşayan bir insanım ama kestane yemedim hiç. Bu canlı yeniyormuş.
Sayıları azaldığı için öldürmeyelim.
Evet.
Beyefendi elinize alır mısınız? Suya atalım. <laughs>
Tutabilirse bir tutun bak.
Suya atabilir miyim?
Ama ben yakaladım dediniz. Bir daha az önce ben yakaladım dediniz. Siz atacaksınız. <laughs> Şimdi öyle yok. Öyle yakaladım diye bir şey.
Tamam.
Tamam, siz atacaksınız.
Elimi alsam.
Hayır, dikeni battı mı çıkmaz, ağlarsın burada, bir de seninle uğraş.
Çekilin köşeye, tekmeyi vurayım.
Yok öyle olmaz.
Hayır, ayağına bak.
Öyle olmaz. Öyle olmaz. Şimdi
Yollayayım mı?
Şaka yaptım.
ne yapacağız onu abi?
Hayır.
Suya bırakacağım. Yiyecek olan varsa temizleyin.
Yok abi yemeyelim. Zaten türü azalmış ama bu gerçekten büyük bir kestane arkadaşlar. Şu paleti bir getir abi. Büyüklüğünü görmesi açısından arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın çok büyük.
44 numara paletle.
44 numara paletin yanında.
44 numara paletle yakaladım.
Bakın arkadaşlar. Eline, abinin elini görüyorsunuz arkadaşlar. Elinden daha büyük.
Karışı 25 santimde ona göre.
Başına bir tane vuruyorsun, bayılıyor. Sonra şunlara takıyorsun. Yakalanıyor.
O zaman siz denize giderken dikkat edin. Böyle siyah canlılar sizi...
Şimdi atıyoruz.
Evet. Şimdi doğaya bırakacağız arkadaşlar.
Zar zor yakaladım ama beyefendi atıyor.
Şimdi bir tanesini yemişler.
Hop attı.
Evet, denize gitti.
Yazık yavrularına gitti.
Denize gitti. Şimdi arkadaşlar burada
Yakalayabilirsen yakala bak. Bunu yakalamak
kaledeyiz. Burada şeyleri düştü aşağıya ve Kadriye Hanım saçlarıyla yakalamış.
Şimdi oluyor.
Evet.
<laughs> İlginç.
Çıkarıyor.
Hakkımda bir şey demek ister misiniz sizi?
Vallahi Kadriye Hanım, ben de şu anda...
Küçüklüğünüzde bir tek görmüşsünüz. Bir teşekkür istiyorum.
Evet ben buranın yerlisiyim.
Evet.
Ben
Bir teşekkürü hak ettim sanırım.
evet, teşekkür ederiz size.
Sizi küçüklüğünüze gönderdik.
Güzel bir senaryo yazdı. O espri yaptı o da zaten. Arkadaşımız çıkardı denizden. Saçlarımla yakaladım dedi. O da videomuza biraz ışık olsun.
Evet.
Nostalji ve şey olsun, komedi olsun arkadaşlar.
Kendiliğinden erir öyle çıkar.
Şimdi abi bu neresi yeniyordu? Biz onu öncekini yediniz zaten gördük.
He.
Sonradan yakaladım ben tam yediğinizi.
Ya onu
Nasıl yeniyor abi? Sonra da anlatın bir abi. İsim, soy isim neydi sizin?
Mehmet Ceylan. Onun alt tarafından şöyle iki tane sert bir cisimle böyle ayırıyorsun.
Evet abi.
Kaya yapıştığı kısımdan.
Evet abi.
İçinde havyar var, sarı yeri.
Sarı.
Sarı yerini alıyorsun. Böyle boncuk boncuk şeyler var. Onu yemen içine. O midesi, bağırsağı çiğ yeniyor.
Çiğ mi yeniyor abi bu?
Bunu birini yersen hemen hemen bir hafta yemek yemesen de yaşarsın yani.
Allah Allah. Allah Allah. O kadar kalorili yani.
Aynen.
Besin değeri yüksek diyorsunuz.
Çok yüksek.
Allah Allah. İlginç bir şey arkadaşlar. Ben 45 yaşındayım. Ben bu sahillerde büyüdüm ama deniz kestanesi yememiştim hiç.
Ne yapacaksın? Yarın bugüne kadar yemek yemeyeceksiniz. Eğer yediyseniz.
Deniz kestanesi yememiştim.
13.45 yarına kadar efendim.
Kalamar yedik, ahtapot yedik ama deniz kestanesi yememiştik.
Yarına kadar yemek yersen sen biliyorsun.
Yemedim ki.
Şimdi bir saniye, bir saniye profesör konuşuyor. Ne dediniz az önce? <laughs>
Abla saat kaç diyor.
Ne bileyim ben de yedim.
Diyorum yarına kadar yemek yemeyeceksin.
Ben çok yedim.
Abla dediği için ceza verdim.
Aha.
He, onun için.
Evet. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, kalemizden bütün bizi izleyen abonelerimize ve tüm güzel insanlara sevgi selamlar gönderiyoruz. Bugün de ilginç bir video oldu. Yakalamışken hemen çekelim dedik. Çünkü abimiz yemiş biraz. Ben de deniz kestanesini hiç yemediğim için bir video alalım dedik. Zaten biz de yemedik. Çok mutasyona uğramış. Biz de küçüklerdiz. Bizim zamanımızdakiler. Şimdi çok büyümüş. Denize, doğaya geri bıraktık arkadaşlar. Kaleye gelmek isteyenleri bekleriz. Deniz kalemize, Kız Kalesi'ne tatil yapmaya. Herkese buradan sevgi ve saygılar.